Teşekkür ediyorum. Çok mersi.
Hoş geldin Pınar. Çok şıksın gerçekten.
Hoş bulduk. Ee, yalnız Burcu Hanım, öncelikle bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun lütfen.
Bu sevgili eseri yazan e, sayın hanımefendi Sezen Aksu'ya gerçekten güçlü bir alkış istiyorum. İnanılmaz duyguyla okuduğum bir eser. Umarım bunu da e, geçirebilmişimdir.
Sezen Aksu ve Aysel Gürel sözlerini yazmış, Atilla Özdemiroğlu da
Evet.
Özdemiroğlu da best.
müziğini yapmıştı.
Buyurun efendim.
Ve yapımcısı bendim.
O zaman <laughs> büyük bir alkış size alsın.
E, sevgili sevgili Sezenciğime bu albümü Kervan Plak bünyesinde yapmıştık. Beraber çalıştık. Allah rahmet eylesin. Aysel ablamız, harikalar yaratan Aysel ablamız. Bu sözleri de muhteşem. Sevgili Atilla, çok eski dostum, muhteşem bir beste yaptı. Bu besteyi hep beraber güzel, isteyerek, coşkuyla seksenlerde yapmıştık. Ve halkımız da çok sevmişti. İsim de güzel, Firuze, çok güzel.
Çok güzel.
Ve yavrum sen de bunu çok güzel okuyorsun. Senin sesin çok güzel, son derece hareketli, her kalıba girebilecek bir yapıda. Bazen kontrolden bile çıkabilirsin bu yüzden. Ama e, duygu senin tabii mihmandarındır. Seni götür, götürür gereken yerlere. Sen bunu çok güzel ifade ediyorsun her zamanki gibi. Tabii ki benim notum on. Tabii yavrum.
Sağ olun hocam.
Giysin de güzel. Tebrikler.
Sağ olun efendim. Sayın Bülent Ersoy'dan da yorum alayım hemen.
E ben e, fazla bir e, yorum yapmayayım. Çünkü muhterem arkadaşım e, söylenecek her şeyi söyledi. Ben de aynı şeyleri söyleyecektim. Kendisine verilecek puan ancak on olabilir.
Hocam çok teşekkür ederim.
Sağ ol, çok teşekkür ederim. Sağ ol. Demet.
Ay bak düşman ayağa bakarmış ayak. <laughs> Ayakkabıların azıcık büyük mü anacığım?
Ya aslında şeyden kaynaklanıyor.
Heh.
Hani böyle heyecan biraz terliyor muyuz da öne doğru gidiyor yani.
Ay tek isteğim ne kadar küçük ayaklarım olsaydı da her ayakkabıyı alabilirdim.
Kaç numara?
Dokuz.
E, ne olacak? Aa, tabii canım.
İyi mi? Ama işte kırk alıyorum ki hani sahnede rahat edeyim diye.
Olsun. Ne olacak?
Ya.
Fransa'ya mı ayıp olacak?
Değil mi? <laughs>
Aa, deli mi ne? Kırk olsun. Mühim olan onu tutmasını bilmek, yürümesini bilmek önemli.
Vallahi o kadar... Değil mi? Yok yok yürüyor, güzel yürüyor da. İşte ben şey yapıyorum ya, kıskanıyorum ya onu. Aa,
Ama burada kıskanılacak biri varsa o sizsiniz ve sevgili Bülent Ersoy'dur.
Ay. <laughs> Sağ ol canım benim.
Biz sizleri örnek alıyoruz ancak.
Vallahi çok güzelsin, şahane gözüküyorsun. Süper.
Ee, tabii ki sevgili yine Coşar'a.
Coşar mı? Coşar coşmuş sana.
Evet yani özel, özellikle uğraşıyor inanın bir hafta boyunca. Gerçekten kendisine çok teşekkür ediyorum.
Ben onu ben onu bugün gördüm, dedim zaten nasıl yetişiyorsun. Benimkini de bu hafta Süleyman Demirel. Geçen hafta Hülya Avşar beni aradı, dedi ki sen dedi utanmıyor musun öyle mavi mavi giymeye dedi. Aa, niye dedim, ayıp günah.
Neden?
Yani kendim de giyinmiştim o gün, kendim yapmıştım stylingimi, çok anlarmış gibi. Dedi ki bir daha dedi sakın giyinme.
Estağfurullah.
Düz ve sade dedi. Bu hafta onun için e, böyle giyindim. Hemen mesaj atmış bana.
Mavi deme,
Hülya'cığıma buradan sevgilerimi gönderiyorum.
mavi diye değil de, de belki de hani daha bir abiye mi giyse miydin demek istemişti.
Avşar'ıma. Ar- Evet, renkli dallı, renkli dallı deyince.
Yoksa mavide bir şey yok. Hani o, o şekilde belki de.
Ha, ha kikiriye. <laughs> Orhan Bey'in de size selam var Hülya'cığım. Canım Hülya'ma. Kikirik mi dersiniz siz ona? Kikiriye çok selam.
Niye, çok mu güler?
<laughs>
Güler mi?
Kikir kikirdi. Ben onu çok sevdiğim için, her şeye güldüğü için ve coşkulu ama içten çok sevdiğim için senin adın Kikirik olsun demiştim.
Enerjik kadın.
O zamandan beri ben ona öyle diyorum.
Hayır.
Selamlarımızı, sevgilerimizi iletelim. Aynı şekilde.
Tabii hem de nasıl yanaklarımdan öpüyorum.
Evet.
O benim yanaklarımdan biliyorum ki ısıracak.
Eyvah.
Ben onu öpüyorum.
Eyvah.
Onun huyu, huyudur öyle.
Şanslısınız.
Eyvah.
Huyudur öyle.
Acaba bana ne yapacak bilmiyorum.
<laughs>
Allah bilir. Her şey beklenir ondan.
Yalan. <laughs> Yazık.
Ona buradan sevgilerimizi iletelim. Tabii ki on veriyorum Pınar'cığım.
Güzel.
O şeyin ee, deniz kenarındaki bey, deniz kenarındaki bey var, programın yapımcısı.
Ayvalık.
E, yurt dışında o
Güner Cıvaoğlu.
Acun'dan bahsediyorsunuz.
çocuk, Acun Bey.
Ha Acun.
Acun Bey'in programında ben onları hep izliyordum. Son derece kendi gibi.
Evet.
Tabii e, o kadar böyle e, rahat e, bir yurt dışından bir işte o e, şeyi okuyan bey geldi. E, efendim. Onunla birlikte kalktı. Hiç vallahi e, şey yapmadan erinmedi. Hani ben bunu yapamazsam acaba mevzu olur mu? Koskocaman bir starım. Benim yani yapamadı derler mi? Benim bunu da yapmam lazım ama hiç kalkmayayım mı falan filan demedi. Cayır cayır kalktı. Ee, yine de yaptığı kadarını yaptı ama e, son derece vallahi sana dedim oturduğum yerde, ben böyle kendi kendime konuşuyorum çünkü oturduğum yerde. Sanki beni duyuyorlarmış gibi. Aferin kız dedim. Vallahi çok tabii, çok natürel. Kalktı, yapsa da yapamasa da e, insanları kırmadı ve o şekilde dans etti o, o evet o Japon mu Çinli mi neyse işte o adam.
P S Y'in geldiği haftadan bahsediyorsunuz.
Bir şey. Koreli mi? Koreli değil mi o?
Koreli galiba. Evet, ben numara verdim mi?
Vermiştiniz efendim.
Verdim, tamam.
<laughs> Tamam.
Ne verdi?
Tam puan verdiniz.
Tabii, başka veremem.
Tamam.
Başka veremem. Kim kaldı başka?
Serdar kaldı.
Ayakkabılardan bahsetti az önce. Bunlara şey mi diyorlar Demet? Labute mi ne öyle bir şey var ya hani sen gidiyorsun yurt dışında alıyorsun.
Ee, reklama girer ha, evet.
Neydi onun markası?
Louboutin modeli.
Evet de marka
Ha,
Hayır, o
veremiyorum işte.
marka veremiyoruz, tamam.
marka değil, o marka değil. Bu Poliera, tam bir ayakkabı.
Tamam ne? Yani şey kim yaptıysa hakikaten biz marka böyle şey zannettim yani.
Coşar Bey elleriyle yaptı.
Pahalı, gayet de şey ağır duruyor. Kıyafet de muhteşem.
Çok güzel ayakkabılar gerçekten.
Ses on numara, on üzeri on.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Sana da çok çok teşekkür ediyoruz ve tebrik ediyorum. Tam puan aldın çünkü. Bir şey söyleyeceksin galiba.
Evet, aynen teşekkür ederim. Evet, e, şimdi öncelikle ben kendim bir anneyim.
Hemen. Evet.
Bundan dolayı çok mutluyum. Ve benim annem de burada. Önce onun Anneler Günü'nü kutluyorum.
Aa, öyle mi?
Sonra bütün annelerin Anneler Günü'nü kutluyorum. E, çünkü biliyorsunuz annelerin ayaklarının altı cennet derler.
Annesi de genç.
Canım annem.
Çok yukarıda şu anda en tepede.
Anneler Günü kutlu olsun.
Anneler Günü'nü kutluyoruz kendisinin de şimdiden gerçekten ayakta zaten.
Hangisi annesi?
Asıl biz size ayakta alkışlıyoruz. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Kızım, annen
Çok yukarıda efendim. Bayağı arkada kalıyor.
Orada hocam.
Tam ışıkların altında.
hangisi?
Beyazlar <laughs> biraz da utangaç ve çekingen.
O beyazlı mı?
Merdivenlerin en başında.
Evet hocam, evet.
Ablası gibi vallahi.
Evet, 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 evet.
Evet maşallah.
Bak Fe- Fevzi de seni çok beğenmiş, mesaj attı.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olsun hocam. Çok teşekkür ederim.
Çok güzel kız dedi.
Güzel
Sağ olsun hocam.
Tabii o herkesi beğenmez.
gerçekten. <laughs> Güzel.
Seni beğenmişler, seyrediyorlar şimdi.
Onur duydum hocam. Çok teşekkür ederim.
Peki, hadi bakalım.
Çok teşekkürler.
Ben seni
Aferin.